Sevgili Lafın Başı izleyicileri,
Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Ram, riraram, çiki tıkı çiki tıkı hop çiki tam, çiki çiki tam, tarariraram ram tirariraram, hararararay ray tittiraram, hop tiriray lay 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 lay.
Evet Burak'cığım, nasılsın?
İyiyim. Senin bu halinle gelinin kız kardeşi, saçın ve makyajın.
on dört Şubat haftası diye.
Yeah.
Yeah. on dört Şubat Sevgililer Günü kutlu olsun.
on dört Şubat Sevgililer Günün kutlu olsun Duygucuğum.
<laughs> Olsun. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç.
Git dersin bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki.
Teşekkürler.
<laughs> Ben yine...
Bak vallahi öldürürüm seni ya.
Benim senin bu masana garezim var.
Masam niye bak, örtüme çay dökersin. Hadi çay içelim. Oh. İlk yudumu aldığımıza göre Sevgililer Günü'ne özel programımızı başlatabiliriz.
Bugün sizlere Sevgililer Günü özel programı yapmak istedik. Sevgililer Günü'ne dair bazı detayları bugün tartışacağız. Bu programda tartışıyoruz.
O zaman ben lafın başını başlatıyorum ve sana soruyorum sevgili Burak Çağlar.
Sor bakalım.
Sevgilinin olmadığını biliyoruz. Benim de yalnız olduğumu <laughs> bütün dünya <laughs> öğrendi.
Afişe ettik artık.
Artık yalnızlığı e, bitireyim diyeceğim bir insanla karşılaşmadığım için böyle oldu.
on dört Şubat Sevgililer Günü'nde sevgilin olsaydı nereye götürmek isterdin?
Öncelikle pahada ucuz, kalitede <laughs> yüksek bir yere götürmek isterdim. <laughs> Çünkü bütçemiz belli.
Nereye mesela? Nerede var öyle bir yer?
Var. E, Kasımpaşa'da var. E, tantuniciler var mesela. Çok güzel. Lahmacuncuya gidebiliriz mesela.
Ay bence şey ya, pilav, tavuk.
Sence e, bu tarz otantik şeyler e, Sevgililer Günü date'inde yapılmalı mı?
Bence yapılmalı.
Mekan?
İnsanlar illa çok güzel, aman böyle lüks restoranlar vesaire tercih meselesi. Ama iki sevgili de şunu höpürtetme ya, şunu höpürtetme ya.
<laughs> Çat.
Böyle yerlere gidebilirler. İkisi de spora gidiyordur mesela. Spor çıkışı tavuk pilav.
Mantıklı. <laughs>
Bence date mekanlarını ikili ilişkilerdeki ansambla göre ayarlanması lazım. Sen tutup da varoş birini <laughs> Nişo'da restorana götürürsen olmaz. Kokar. İğrenç. Çok iğrenç. Sevgili Duygucuğum, sence on dört Şubat haftasında nereye date'e götürülmeli sevgili?
Evet. Ben olsam e, tamamen karşımdaki insanın isteğine göre davranırdım. Ama erkek arkadaşım özel bir günde beni canlı müzik dinlemeye götürsün isterdim. Mesela Günay Restoran'a.
Kimi dinleyeceksin orada?
Ebru Gündeş.
Söyle bir tane. Gidiyor kalbim.
Hayır öyle değil be. Sus. Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun onsuz olamam artık.
Yaktınız gurur.
<laughs> Yani ben böyle isterdim. Teşekkürler. Diğer sorumu sormak istiyorum. Ne hediye almak isterdin? Hem karşıdakine ne hediye almak isterdin? Karşıdakinin de sana ne hediye almasını isterdin?
Karşımdakine sevgililer gününde en güzel hediye çiçek. Kadınlar çiçektir. <laughs>
Çiçek senin babandır.
Ben pahalı hediyelere karşıyım. Ama aldığım zaman karşıyım. Bana alındığı zaman pahalı hediyelerden çok mutlu oluyorum mesela. Saat olsun. Altına zaten bir düşkünlüğüm var ama altın daha takmıyorum, gümüş takıyorum. Ama yine de ziynet eşyası alınabilir. Çünkü ben ziynet eşyasını seviyorum, yastık altı yapıyorum. Hatta onlardan bazılarını anneme gönderiyorum biriktirsin. <laughs> Ben mesela şunu düşünüyorum. Ya hediye almaktansa özel bir şey yapmayı tercih ediyorum. Mesela Tema Vakfı'na ağaç bağışlamak gibi, LÖSEV'e belirli bir miktar bağışlamak gibi. Bu bence daha anlamlı. Birbirimize aldığımız hediyelerden daha anlamlı. Peki sana ne alınmasını istersin, sen ne alırdın?
<laughs> İhtiyacı olan bir şey alırdım. <laughs> Bizim Türk mantığıyla. Ya da ona bir şeyi çok yakıştırıyorsam onu alırdım. Ben çiçek almazdım. O bana çiçek alsın. Ama ben bana çiçek alsın isterim. Ama normalde de alsın isterim. Yani illa sevgililer gününde değil, normalde de çiçek alsın. Yani böyle şey de olabilir ya. Çiçek deyince illa bir buket buket güller falan öyle bir şey değil yani. Bir yerden toplarsın getirirsin. O da bence çok güzel. Ondan sonra hani illa pahalı bilmem ne ayrımı yapmayacağım. Ama her türlü hediyeyi kabul ederim. <laughs>
Her türlü hediye derken...
Buzdolabı.
<laughs> Çeyiz, çamaşır makinesi, buzdolabı, fırın, bulaşık makinesi. Kadınların olmazsa olmaz çeyizi.
İlif.
<laughs> İlif. Hayır, ütü. E, ütüyle alakalı bir söz vardı. Yemeği yapan salçası, kadını gösteren ütüsüdür. Yok, onun başka bir sözü vardı.
<laughs> Erkeği gösteren ötüdür, kadın.
<laughs> <laughs>
Şimdi sevgili Burak Çağlar, ben başka bir soru sormak istiyorum sana. Bunu bir kapitalist sistem olarak görüyor musun? Hediye almayı.
Hediye almayı kapitalist bir sistem olarak görüyorum. Bu zaten bence bir dayatılma. Ben hediyeye böyle bir ihtiyaç duymuyorum zaten. Onun gözüne bakmak, ona güzel bir şey söylemek çok güzel. Ama bana hediye alınmasına ihtiyaç duyuyorum tabii. Peki Duygucuğum, ben de bu soruyu sana yöneltiyorum. Sadece özel günlerde mi hediye alınmalı? Sence bu bir kapitalist düzen sistemi midir?
Sadece özel günlerde hediye alınmamalı tabii ki. Arada da hediye alınmalı. Her zaman hediye alınmalı. Küçük sürprizler bence çok güzel. Kapitalist sistem olarak düşünmüyorum. Ben hiç öyle düşünmem. Yani vallahi çakacağım ağzına.
<laughs>
Yemin ederim. Bence kapitalist değil. Yani çünkü bazı özel günler, yani anlamlı o. Senin için anlam ifade eden birisi ve ben onu kutlamak istiyorum. Kutlama deyince bu her şey olabilir. Pasta da olabilir, yemek de olabilir, kurduğun bir sofra da olabilir. Ya çiçek de olabilir, böcek de olabilir. Ya da dediğin gibi gözüne bakmak, ona güzel bir söz ama o güne ait ya.
Hmm.
O günde yapılması gerekiyormuş gibi geliyor. Ben kapitalist olarak düşünmüyorum.
Ben tam tersi düşünüyorum bu konuda.
Yok, ben sana katılmıyorum. Sana da katılmak zorunda değilim bu arada.
Değilsin bana da katılmak zorunda.
Evet.
Ben de sana katılmak zorunda değilim. Kimse kimseye zorunda değil burada.
Türkçemiz gerçekten bu hale geliyor bazen.
Ya güzel konuşunca niye güzel konuştun dersin. O lafı birazcık kabartırım. Niye bozdun dersin.
Aram yok. Ya çok abartıyorsun ya da çok dibe vuruyorsun.
Evet.
Bu ne?
Öyle mi? Bugüne özel sevgili dostumun bana ikinci çekim hediyesi.
Peki bir şey soracağım. Bu çekimi sen tek başına mı yaptın? Mış mısın?
Bunu kendisine ileteceğim.
Gerçekten yazıklar olsun ya. Vallahi bir şey demiyorum.
<laughs>
Yakanı bağrını da açmışsın zaten.
Şimdi soyunacağım cart diye.
Benim evimde olmaz Burak.
<laughs> Senin evinde cırıl gezerim.
Cırılcıplak anam karşıma çıktı diye.
<laughs> Anadan yürüyen çaldır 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 diye.
Ee, ben de şimdi buradan seyircilerimize sormak istiyorum. Sizin sevgiliniz var mı? Varsa lanet olsun hepinize. <laughs> Ya sokakta yürüyorum, tamam mı? Sevgilileri görüyorum. El ele tutuşmuşlar elini. Öyle değil.
<laughs>
<laughs> Öyle mi tutuşuyorlar ele? Unutmuş. Anlıyorum. Tamam. Olur. <laughs> Düzeleceğiz. Tamam tamam.
O kadar geçti ki.
Elini ver, elini ver. Mesela işte böyle el tutuşma şekilleri var. İşte böyle benim elim küçük olduğu için <laughs> benim bu yüzden sevgili eli tutuşamıyorum.
Evet. <laughs> Biz ancak orman teperiz böyle.
Neyse. Böyle eliyle tutuşmuşlar, geziyorlar. Böyle yapıyor falan kız böyle. Ben böyle.
Bir böyle bir şeyler.
Ha, aynen böyle bir gıcık oluyorum.
Hayır, hayır, hayır. Bırakın o ellerinizi de.
Ne oluyor öyle? Abuk subuk.
Sanki bir tek senin sevgilin var.
Bir tek onun sevgilisi var, gösteriyor.
Tamam anladık, sevgiliniz var. Yolun ortasında sarılmalar, öpüşmeler, yanak sıkmalar. Abartmayın, tamam mı? Görgüsüzsünüz. Hiç de hoşlanmıyorum.
Peki bir şey daha soracağım sana.
Sor.
İki sevgilinin buluştuğunda aylık masraf ücreti açıklanmış. dört bin lira. Büyük ihtimal geçen senenin. Sence bir ay için iki sevgiliye dört bin lira yeter mi?
Yetmez.
Bu senin arabanın benzinine bile yetmez.
Kusura bakma ama senin aldığın bu para <laughs> benim arabamın benim. <laughs> Yetmez, dört bin lira ne yani? Sen bugün bir dışarı gitsen zaten bin lira normalde harcı bir şey içsen, hadi bir de yedin bin beş yüz lira falan olmaz arkadaşlar.
Onun için sevgilin yok değil mi?
Yok, benim elim küçük oldu.
<laughs>
Burak'cığım o zaman ben de aynı şeyi sana soracağım. Sen ne düşünüyorsun? dört bin lira yeter mi gerçekten?
Bence yeter de artar bile.
Aylık dört bin lira.
Tabii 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 çok fazla. Hatta ben iki bin lira harcarım. iki bin lirasıyla da gram yaparım. Altın. Mis.
Aylık diyor, aylık.
Evet.
Tamam, ne, ne yiyip içeceksiniz?
Ne gerek var? Evde ye çık, dışarıda birer kahve iç gel. Hı hı, bak ne güzel. Abi birikim yapın, deli misiniz siz? İyi bir gramı kenara atın.
Ya tamam, birikim yapın bu arada. Tabii ki böyle sürekli para harcamayın.
Evet.
Ama aylık dört bin lira hiç mi yemek yemeyeceksin? Hiç mi özel bir çiçek alsan mesela? Bak az önce onu konuştuk.
Sen spor yapıyorsun kızım, evde beslensene mis gibi. Ne dışarıda para harcıyorsun?
Ya tamam da belki çocuğu görmek istiyorum.
Dışarıda sahil var bak ne güzel. Millet bahçeleri açıldı ne güzel. Ya her şeyi paraya bağlamayın arkadaşlar. Salıncakta sallarsın, gözünün içine bakarsın, birkaç göz yaparsın, zaten geçti gitti. <laughs> Yani.
Gerçekten bir şey demiyorum ya. Neyse.
Şimdi sevgili seyircilerimiz, lafın sonunu sizlere bırakmak istedik. Siz sevgilinize ne hediye alırsınız?
Ya da hediye almak gerçekten sadece özel günlerde midir ve bu bir kapitalist sistemin parçası mıdır?
Siz sevgilinizi hangi mekana götürürsünüz? Sizce iki sevgili aylık dört bin liraya geçinebilir mi? Bunların cevaplarını on dört Şubat'ta ne yaşadım ben hashtag'i üzerinden bize yorumlar bölümünde yazarsanız sizlere çok minnettar kalırız.
Sevgili Lafın Başı izleyicileri, bugünkü programımızın sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. E, tabii ki beğenilerinizi ve yorumlarınızı özellikle bekliyoruz ve bunu özellikle çok merak ediyoruz.
Instagram adresimiz olan Lafın Başı adresimizi takip etmeyi lütfen unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çay içelim.
Sevgili yönetmenim, nasıl gidiyoruz?
Keselim mi?
Öncelikle...
Konuşamam. Öncelikle. Söndürün.
<laughs> Oh, söndüremedi, itfaiye lazım.
Söyleyeceğim ya, bir dakika.
Eee... Buraya sen koyarız. <laughs>
Sen de bana soracaksın.
Soracağım şimdi. Peki aynı soruyu sana yöneltiyorum. Neydi soru? <laughs> Hashtag adı altında bizden yorum bekliyoruz.
Biz
Onu bir daha söylemem lazım. <laughs>
Ay konuşamıyor bu uşak.
Ayrıca kanal... <laughs> kanalımıza... Kanalımıza... <laughs> Söz söyleyemiyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.